Malatya sehinde bir usta var, dillere destan. Ergun Tunc ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan.
Arkadaşlar, YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz arkadaşlar mikserde nasıl hamur yoğrulur. Bugünkü videomuz o içerikle alakalı. Ben konuyu fazla uzatmak istemiyorum. Bir ön konuşma yaptıktan sonra hemen videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki günümüzde artık çatal kazan denen olay yavaş yavaş kalkıyor ve günümüzde artık mikser devreye giriyor. Bu mikseri de bilmeyen arkadaşlarımız var. Bana normal sosyal medyadan yazan mikserde hamur nasıl yoğrulur diye takılan arkadaşlarımız var. Tabi doğal, bilmeyen arkadaşlarımız var. Buna yönelik ben bir 30 dakikaya yakınlık bir video çektim arkadaşlar. İnşallah yardımcı olabilirim arkadaşlar. Videonun bazı kısımlarında sıkılmamanız için hızlandırma yaptım. Oralara dikkat edin arkadaşlar. Bazı yerlerde hızlandırmalar var. Normalde videoyu tam çekmeye kalktığımda 40 dakikayı bulabilirdi. Bu yüzden bazı kısımlarını hızlandırmak zorunda kaldım. Hem sıkılmamanız için hem de daha çabuk öğrenebilmeniz için oralara dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Zaten videonun üzerinde de hızlandırılmış olan bölümler yazacak arkadaşlar. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Bana destek olmanızı istiyorum. Bu yüzden videonun sonunda abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum. Hiç bekletmeden sizi hemen videoya gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz mikserde hamur nasıl açılır, kaç dakika döner, hamurun kıvamı. Bugün size mikserde bunu göstereceğim arkadaşlar. Çatal kazana alışıp da miksere geçen arkadaşlar böyle afallarlar. Acaba nasıl yoğruluyor, kaç dakika yoğruluyor, kaç dakika dönüyor, ekmeğim güzel çıkmıyor diyen arkadaşlar var. Bugün size mikserde bir torbalık unda ekmek yoğuracağım arkadaşlar. Bir torba unun kaç dakika döneceğini, kaç dakika açacağınızı hepsini sırayla göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. İlk kazanımızın kısa devrini 4 dakikaya ayarlayın arkadaşlar. İkinci devri de 28 dakikaya ayarlayın. Tabi bu ununuzun kalitesine göre değişir. Benim unum orta dereceli bir un. O yüzden 4 dakika kısa devir, 28 dakikada hızlı devir alıyorum arkadaşlar.
Şimdi ben suyumu litre olarak değil, ben göz kararı olarak suyumu aktarıyorum ama siz bir torbaya 29 litre su aktarın arkadaşlar. 29 litre su. Buzuyla beraber. Buzuyla beraber toplam 29 litre suyunuz olsun arkadaşlar. Bu gördüğünüz hamur 1,5 torbaya yakın ama ben size bir torbanın tarifini veriyorum. Bir torba una 29 litre su atın abi. 29 litre su attıktan sonra 4 dakika boyunca birinci devirde çalıştırın. Şu anda birinci devirde <clears throat> 4 dakika boyunca böyle çalışacak. Ben göz kararı su vereceğim arkadaşlar. Siz 29 litreye ayarlayın suyunuzu.
Sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya sehinde bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet TikTok ve YouTube'da paylaşır.
Şu an mikser suyu yavaş yavaş yiyor arkadaşlar.
Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin.
Birinci devirde bu şekilde 4 dakika boyunca çevirin.
Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya sehinde bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır.
Son bir dakikamız kaldı. Bir dakika daha böyle birinci turda dönecek.
Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen Hep özelsin Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya Sehim'de bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet. TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şans. Pratik tariflerle.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 dakika dolduktan sonra 27 dakikaya ayarlı, yani 28 dakikaya ayarlı diyelim. 28 dakikaya ayarlı hızlı bir devir işlemi var.
Sen hep özelsin Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya Sehim'de bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet. TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda sen.
Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuzun kıvamı gayet güzel. Hamurumuz şu anda soğuk da. Burada dikkat etmeniz gereken şey hamurunuzun ısınmaması arkadaşlar. Mikser hızlı döndüğü için hamurunuzu ısıtır. Elinizle şöyle bileğinizin şurasıyla dokunarak kontrol edin. Hamurunuz hala soğuksa devam. Hamurunuz ısındığı zaman bir parça daha buz vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada güvenlik amaçlı mikserinizin kapağı, benimki, ben switch'ini çıkartmışım, switch'ini iptal etmişim. Siz mikserinizin switch'ini iptal etmeyin arkadaşlar.
Bu normalde mikser böyle kapalı olduğu vaziyette çalışır. Açtığınız zaman kapanır. Otomatik kapanır ama ben switch'i iptal ettiğim için benimki öyle değil arkadaşlar. Sizinki muhtemelen böyle olacaktır. Kapağı kapalı olduğu zaman mikserinizin düğmeleri çalışır. Startları çalışır. Ama kapağı açtığınız zaman mikseriniz otomatik durur. Bu güvenlik amaçlı arkadaşlar. Ben switch'i iptal ettiğim için benimki sürekli açık. Ama siz bunu yapmayın. Bu tehlikeli. Şu anda mikserimizin 12 dakikası kaldı. 12 dakika sonra tuza geldi arkadaşlar. 12 dakika sonra tuzunu vereceğiz hamurumuzun.
Malatya Sehinde bir usta var, dillere destan. Ergun Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya Sehinde bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek.
Evet arkadaşlar, hamurumuzun şu an 4 dakikası var. 4 dakika sonra tuz vereceğiz. Benimki 70 kiloya yakın olduğu için ben 850 gram tuz vereceğim arkadaşlar. Ama siz bir torba yoğuracaksanız 650 gram tuz vuracaksınız. Bu arada hamurunuzun tuza gelip gelmediğini kazanı kapatıp switch'i açıp şu şekilde hamurunuzu kaldırarak da öğrenebilirsiniz. Hamurunuz kopmuyorsa, uzuyorsa bu tuza gelmiş anlamına gelir arkadaşlar. Bu şekilde tutun, kaldırın. Şu şekilde kaldırın. Kopmuyorsa tuza gelmiştir zaten.
YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya Sehinde bir usta var, dillere destan.
Evet arkadaşlar. Şimdi hamurumuz tuza geldi. Hamurumuzun tuzunu verdikten sonra yaklaşık 3 dakika daha döndürün.
Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır.
Hamurunuzun tuzu yemesini istiyorsanız böyle aralarda falan kalıyor mikserde. Kazan, çatal kazan gibi değil. O yüzden ne yapıyoruz? Hamurunuzu, mikserinizi bir tur ters çeviriyoruz. Tekrardan düz çevirip devam ediyoruz.
Malatya Sehinde bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet. TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta,
Ben bu hamuru dönerli fırınlara göre söylüyorum arkadaşlar. Taş fırın ekmeklerinde hamurunuzu bir tık daha sert alabilirsiniz. Benim yaptığım hamur şu anda dönerli fırın için. Siz eğer borulu sistem bir fırında ekmek çıkarmayı düşünüyorsanız 30 litre su değil de ya da 29 litre su değil de 28 litreye ayarlayabilirsiniz. Hamuru elinize attığınız zaman arkadaşlar kulak memesi. Kulak memesinin sertliğinde olması yeterli size.
Artı benim bu hamurum 70 kilo olduğu için ben 5 maya kullanacağım arkadaşlar. Siz bir torba hamura saatine göre eğer erken çıkartmasını istiyorsanız maksimum 4, aceleniz yoksa eğer minimum 3. 3 mayayla 3 maya sizin hamurunuza yeterli diye düşünüyorum.
Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin
Eğer teknenizde ekşi hamurunuz varsa ya da bir önceki hamurunuzdan kalan hamurunuz varsa muhakkak tuzdan sonra verin. Tuzdan önce vermeyin arkadaşlar. Tuzdan sonra vereceksiniz. Benim şimdi bir önceki hamurumda biraz hamurum kaldı. O hamuru şimdi tuzu verdikten sonra vermeyi düşünüyorum.
Malatya sehinde bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı da.
Şimdi hamurumuza ekşi hamurumuzla vurduktan sonra, yani bir önceki hamurdan kalan hamurumuzu vurduktan sonra maya verme işlemini yapabiliriz arkadaşlar.
Malatya sehinde bir usta var, dillere destan. Ergün Tunç ekmek sanatıyla herkese etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı damağımızda, sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bu sektörün yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Her bir videoda bir bilgi, bir marifet. Ergün Usta'nın ellerinden çıkan her ekmek bir şaheser. Pratik tariflerle ekmeğin hikayesini anlatır. Malatya'nın ekmek ustası sanatını dünyaya katık eder. Oh be, oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin tadı Damağımızda sen hep özelsin. Malatya'nın gururu, bütün fırının yıldızı. Videolarınla öğret bize pratik ekmek sırlarını. Malatya şehrinde bir usta var, dillere destan. Ergun Tunc ekmek sanatıyla herkesi etmiş mestan. Kaliteli fırının sıcak köşesinde maya tuttururken lezzet TikTok ve YouTube'da paylaşır. Ekmek yapmanın sırrına sen de heveslen. Oh be Ergün Usta, ellerin dert görmesin. Ekmeklerin
Evet, hamurumuz şimdi ekşi mayayı ve içindeki mayayı yedikten sonra bundan sonraki işlem kapatıp ya kestarta, kestartınız varsa kestarta, kestartınız yoksa da teknenize yatıracaksınız arkadaşlar. Maya attıktan yaklaşık 2 dakika dönüyor, hala dönüyor. 2 dakikayı geçmiş durumda şu anda. Yani bu tahmini bir süreç 4,5 dakika. Mayayı verdikten sonra 4,5 dakika daha dönmesi lazım anlamına geliyor. Mikser çatal kazan gibi değil arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi. Orta göbekte maya kalabiliyor. Maya erimesi kalabiliyor. Bunun için ne yapmamız gerek? Yine mikserimizi ortaya alıyoruz. Daha sonra mikserimizi yine bir tur ya da iki tur ters çeviriyoruz. Şimdi tekrardan düz çeviriyoruz. Evet, şimdi hamurumuz hem mayasını yedi hem de ekşi hamurunu yedi. Bundan sonraki işlem kapatma işlemi arkadaşlar. Kapatıp tekneye yatırıyoruz. Eğer dediğim gibi kestartınız varsa bu işlem mayayı verip kapattıktan sonra kestartına atıyorsun. Kestart'a atıp 5 dakika bekledikten sonra kesmeye başlıyorsun. Ama tekne işlemi öyle değildir. Tekneye yatırdığınız zaman arkadaşlar yaklaşık bir 15-20 dakika mayanızın durumuna göre, hamurunuzun kabarmasına göre 15 dakika ila 20 dakika arası değişebiliyor süreç. Şimdi biz bu hamuru yatıralım arkadaşlar. Ondan sonraki işlemde zaten kesme işlemi başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi mikserde hamur yoğurma işlemi tamam. Hamurumuzu tekneye attık, görüyorsunuz. Yaklaştık kardeşim. Kameraya yaklaştık. Görüyorsunuz hamurumuz cillop gibi. Teknede şu anda kabarmasını bekliyor. Yaklaşık bir 20 dakika kadar bu teknede kabaracak. Ondan sonra kesme işlemi başlayacak. Bizimki elle kestiğimiz için biz 20-25 dakika bekleyeceğiz. Ama siz kes tartınız varsa eğer 5 dakika ya da 7 dakika arası bekleyip kesebilirsiniz.
Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. <clears throat> Eğer siz de bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız, bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve like atmayı da unutmayın. Şimdiden Allah'a emanet olun.
Malatya sehinde bir usta var, dillere destan. Ergun Tunc ekmek sanatıyla herkesi etmiş mestan.